Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süredir anlatmak istediğim bir konu üzerine video çekeceğiz. Türkiye'de mi yaşamak, yaşam koşulları, yaşam şartları daha iyi ya da Rusya'da mı yaşamak daha iyi? Neden böyle bir video çekme isteği duydum? Ee, daha önceki videoların altına böyle birkaç soru geldi. Ee, özelden de e, sorular geldi. Özelden Facebook'tan gönderilen mesajlara normalde bakmıyorum ama bu soru enteresan olduğu için yani birkaç ay evvel, evvelinden gelmişti, e, cevapladım. Orada şunu sormuştu. E, Almanca öğrenip Almanya'ya gitme ihtimalim var ya da Rusça öğrenip Rusya'ya gelme ihtimalim var. Abi sence hangisine gitmeliyim? Yani Rusya'ya mı gelmeliyim yoksa Almanya'ya gitmeliyim diye bir soru gelince cevap çok net. O yüzden ona hemen cevap vermiştim. Tabii ki Almanya dedim, yani Rusya'yı hiç düşünme bile. Ama soru Türkiye'ye mi, Türkiye'de mi yaşamak, Rusya'da mı yaşamak olunca cevap Almanya kadar net olmayabiliyor. Çünkü iki ülke de birbirine birçok konuda çok yakın. Ben de böyle bir video çekip kendimce detaylı olarak anlatmak istedim. Facebook'ta filan da görüyorum. Hani bu işte Rusya'da çalışanlar grubu ya da bu tarz Rusya ile ilgili olan topluluk gruplarında bazen sorular görüyorum. İşte kişi yazıyor, bir tanesi bir başlık açmış. İşte Rusya'nın falanca şehrine gelmek istiyorum. Sizce gelmeli miyim? Orada iş bulur muyum filan diye. Altına çok enteresan yorumlar yazılıyor. Hani böyle insanlar nefret kusuyor sanki. Yani gel gel burada da herkes seni bekliyordu. İşte burada buradaki insanlar zaten aç, sen niye geliyorsun gibi. Ama bunu yazan insan da zaten orada yaşıyor. Acaba gerçekten burada yaşayan insanlar da aç mı ya da burada işsizlik var mı? Bu konu üzerine bir e, böyle genişçe bir konuşalım istedim. Video uzun olabilir, bilmiyorum şimdiden. Ama dediğim gibi buna net cevap verebilmek zor. Yani Türkiye daha iyidir ya da Rusya daha iyidir diye net bir cevap verebilmek zor. O yüzden önce bazı veriler topladım. Bu videoyu çekmeden önce ufak bir araştırma yaptım. İnternetten herkesin de yapabileceği bir araştırma aslında. Türkiye'deki e, bazı istatistiksel verilerle Rusya'dakileri karşılaştırdım. Önce bunları bir anlatalım. Önce bunları size bir e, hangi konularda, hangi başlıklarda araştırma yaptım bunları bir anlatayım. Daha sonra da kendi kişisel görüşlerimi üzerine ekleyeyim. Şimdi tabii bunlar ekonomiyle ilgili. Çünkü ön, öncelikli olan şeyler ekonomi. Ekonomi istatistiklerine baktım ve bunların hepsi resmi rakamlar. Yani Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı bilmem ne sitesi diye bir site vardı. Oradan baktım. Yani resmi işsizlik oranları, resmi vesaire bütün oranlar resmi olarak burada bulunuyor. Örneğin şimdi karşılaştırmamızı yapalım. Kişi başına düşen milli gelir Türkiye'de ne kadarmış? dokuz bin yüz yirmi yedi dolar. Türkiye'de kişi başına düşen milli gelir dokuz bin yüz yirmi yedi dolar. Bu oran Rusya'da ise sekiz bin dokuz yüz elli beş dolar. Yani birbirine neredeyse çok yakın, hemen hemen aynı. dokuz bin yüz yirmi yedi dolar Türkiye'de, sekiz bin dokuz yüz elli beş dolar Rusya'da. Peki asgari ücrete bakalım. Asgari ücret, bu arada bu verilerin hepsi iki bin on dokuz verileri. Çünkü iki bin yirmi bitmediği için onunla ilgili net bilgi bulamadım. O yüzden iki bin on dokuzu aldım.
Asgari ücret iki bin on dokuzda Türkiye'de iki bin yirmi T L, Rusya'da ise tabi bu net değil aslında. Neden? Çünkü Rusya'da farklı bölgelerde farklı asgari ücretler uygulanıyor. Ama ortalama, ülke ortalamasına baktığımız zaman on iki bin ruble. Buraya baktığımızda Türkiye'deki asgari ücret Rusya'daki asgari ücretin yaklaşık iki katı. Yani hemen hemen iki katı. Ama burada şöyle bir ufak bir nüans var. Onu bahsedeyim. Rusya'da hiç kimse on iki bin rubleye çalışmıyor. Bu asgari ücret devletin belirlemiş olduğu bu ücret sadece resmi ücret olarak geçiyor ama Rusya'da on iki bin rubleye çalışan hiç kimseyi bulamazsınız. Kimse çalışmaz çünkü birçok yerde ev kiraları bile bunun çok çok üstünde. Ya en kötü bir market işinde bile yirmi beş bin otuz bin ruble arasında iş bulur çalışırsınız. Ama resmi verileri olduğu için buradan vermem gereken veri bu. İşsizliğe bakalım. Rusya'da iki bin on dokuz yılında işsizlik oranı yüzde dört nokta beş. Sadece yüzde dört nokta beş işsizlik oranı. Türkiye'de ise yüzde on dört. iki bin on dokuz yılı kapandığında ortalama bir yılın işsizlik oranı, tabii bunun yüksek olduğu, düşük olduğu yerler var. iki bin on dokuz işte ilk çeyrek, ikinci çeyrek diyorlar yani finansçılar. Çok anladığım bir konu değil ama toplam olarak genelde iki bin on dokuz işsizlik oranı yüzde on dört. Genç işsizlik oranı var Türkiye'de yüzde yirmi beş ama ben Rusya'da böyle bir veri bulamadım. Rusya'da gençler işsizlik yok mu gençler arasında bilmiyorum ama yani internetten araştırdım, böyle bir veri bulamadım. Enflasyon iki bin on dokuz yılında Türkiye'de yüzde on bir nokta seksen dört bir yıl boyunca toplamda. Rusya'da ise sadece yüzde üç. Rusya'da da enflasyon var ama Türkiye oranla çok çok daha düşük. Şimdi gelelim benim için en önemli olan konuya, hatta beni Rusya'ya getiren e, mevzu da buydu. Ben Rusya'ya gelmeden önce e, bu istatistikleri az çok biliyordum. Yani Rusya'nın ekonomik olarak Türkiye'den çok iyi olmadığının farkındaydım. Beni buraya getirip gelmemi e, en çok sağlayan olay şu oldu. Türkiye'de günlük sekiz buçuk dokuz saat, yani bu yasal çalışma süre, süresinin üzerinde çalışan kişi sayısı yüzde kırk üç. Yani çalışan insanların yüzde kırk üçü e, yasal sınırların üstünde çalışıyor. Zaten siz de biliyorsunuzdur, Türkiye'de herkes on iki saat, on üç saat, on bir saat hep böyle çalışıyor. Bu arada bu resmi veri yüzde kırk üç. Ben bunun çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hayatım boyunca Türkiye'de çalıştığım süre boyunca e, yasal sınırlar içerisinde çalıştığım çok azdı. Hep on iki saat çalıştım. Herkes de öyle çalışıyor. O yüzden e, bence bu veri eksik. yüzde kırk üç ama resmi. Yani çalışan insanların yüzde kırk üçü insani koşullarda değil de çok daha farklı koşullarda çalışıyorlar. Peki bu oran Rusya'da ne? Rusya'da sadece yüzde sıfır nokta iki. Bakın yüzde iki değil, yüzde sıfır nokta iki. Yani Rusya'da herkes yasal çalışma saatleri aralığında çalışıyor. Herkes sekiz buçuk saat çalışıyor. Herkesin izin günleri var. Haftada iki gün. Yani insani koşullarda çalışıyorlar. Beni de Rusya'ya getirten, Rusya'ya gelmemi sağlayan en büyük etken buydu.
Ben Rusya'ya geldiğimde burada çok büyük bir refahla karşılaşmayacağımı biliyordum. Ama artık e, yani on dört yaşından beri çalışıyordum Türkiye'de. İşte okuduğumuz zamanlarda yazları da çalışıyorduk. Bu süre içerisinde artık on iki saat çalışmaktan bıkmıştım. Ve bu yüzden ben buraya gelmeyi tercih ettim. Benim için en önemli konu buydu. Başkaları için de önemli olabilir ya da önemsiz olabilir bilmiyorum ama benim için en değerli, Rusya'daki en değerli istatistik bu. Herkes sekiz buçuk saat, dokuz saat resmi çalışma saatleri içerisinde çalışıyor. Eğer mesai yaparsa da karşılığını, yani kendi isteğiyle ya da e, gerekli durumda mesai yaparsa da bunun karşılığını fazlasıyla alıyor. Yani Türkiye'deki gibi on iki saat çalışıp asgari ücret almaz. Burada o konuda işçilerin hakları korunuyor. Şimdi gelelim demokrasi sıralamasına. Tabii bu resmi bir veri değil. Bunu Birleşmiş Milletler'in yaptığı, böyle hani her yıl düzenliyorlar ya işte en demokratik ülkeler ya da işte en e, otokratik ülkeler diye. Öyle bir liste. iki bin on dokuz yılında Türkiye bu listede e, yüz onuncu sırada demokrasilerde. Yani dünyadaki bütün ülkeler arasında yüz onuncu sırada e, demokrasi açısından. Rusya ise e, yüz otuz dördüncü sırada. Bu durumda Rusya'dan biraz ilerideyiz. Yani iki tarafta da demokrasi yok <laughs> ama biri yüz onuncu sırada, biri yüz otuz dördüncü sırada. Bir diğer önemli veri basın özgürlüğü. Bu iki bin on dokuzun bu sıralamasında işte bu Bağımsız Gazeteciler, Dünya Gazeteciler Örgütü var. Yani Bağımsız Gazeteciler Örgütü diye bir örgüt var. Onun yaptığı bir listeleme. Buraya göre de Türkiye basın özgürlüğünde yüz elli yedinci sırada, Rusya ise yüz kırk dokuzuncu sırada. Burada da Rusya bize ufak bir fark atmış. <laughs> Yani gördüğünüz gibi demokrasi ve basın özgürlüğü de bu konulara geldiğiniz zaman Türkiye ile Rusya arasında pek bir fark yok. İkisi de kötü. İkisinin de sıralaması gayet kötü. iki bin yirmi yılında Türkiye artık demokrasiden bir tık daha geri gelip otokrasiye geçti. Öyle bir e, tespitte bulunuldu ama iki bin on dokuz verilerini aldığımız için iki bin on dokuzda hala e, Türkiye demokraside e, ama Rusya değil. iki bin on dokuzda Rusya e, yarı demokrasi olarak geçiyor. Resmi verileri paylaştık arkadaşlar. Resmi verilerden gördüğünüz üzere çalışma saati haricinde Rusya ile Türkiye arasında büyük bir fark yok. Şimdi peki bir insan Rusya'ya niye gelir? Sanırım herhalde üç şey için gelebilir. E, iş için gelebilir, iş bulmuştur, iş yoluyla gelir. E, üniversite okumak için, yani dil öğrenmek için ya da üniversite okumak için Rusya'ya gelebilir. Ya da evlenir ve Türkiye'de değil de Rusya'da yaşamak ister. Eşi, eşi dolayısıyla Rusya'ya gelir. Şimdi zaten eğer iş için geliyorsanız gelmeden önce zaten işinizi bulmuşsunuzdur. Yani iş, işiniz size getiriyorsa buraya maaşınızı biliyorsunuzdur. Yapacağınız işi biliyorsunuzdur. Ve karar size kalmış. Türkiye'deki işiniz mi daha iyi, Rusya'daki mi daha iyi? Ona göre tercih yapar gelirsiniz. Ee, çok zor bir durum değil. Üniversite okumak için geliyorsanız, şimdi burada da şöyle bir fark var. Dil öğrenmek için geliyorsanız tabii ki gelmenizi tavsiye ederim. Yani her dili kendi ülkesinde öğrenmek daha iyidir. Gelirsiniz burada. Ee, Uygun üniversiteler de var. Yani imkanları, fiyatları uygun olan. Gelirsiniz, dili öğrenirsiniz. Ha, okumak için geliyorsanız bilmiyorum çünkü okumadım üniversitede. Rusya'da sadece hazırlık eğitimi gördüm. Hazırlık eğitimi iyi ama onun haricindekileri bilmiyorum. O yüzden bir şey söyleyemem. Benim en çok anlatmak istediğim şey ise evlenip e, Rusya'ya geleceksiniz ve hani aklınızda soru işareti var. Acaba Türkiye'de mi kalsam daha iyi, Rusya'da mı, Rusya'ya gelsem mi daha iyi? Şimdi bu durumda bazı faktörler işin içerisine giriyor. Öncelikle ilk faktör diliniz var mı? Yani Rusçayı iyi biliyor musunuz? Eğer Rusçanız gayet iyiyse, yani biliyorsanız Rusçayı, o zaman problem yok. Eşiniz hangi şehirde yaşıyorsa alırsınız e, akraba vizesini üç aylık gelirsiniz eşinizin yanına ya da Türkiye'de çalışıyorsanız ne kadar izin alabiliyorsanız, işte iki hafta, üç hafta neyse gelirsiniz eşinizin yaşadığı şehre, gezersiniz, şehri görürsünüz, bakarsınız. Diliniz olduğu için iş ararsınız, iş imkanlarına da bakarsınız. Kafanıza yatan bir durum olursa, beğenirseniz burada yaşamayı, yani iş imkanlarını vesaire yerleşirsiniz. Bir problem yok. Buna da kendiniz gayet net karar verebilirsiniz. Ama benim tavsiyem eğer diliniz varsa yerleşme kararı almadan önce önce bir tatil için gelin, gezin, görün, iş arayın. Yani en azından iş aradığınızda neyle karşılaşacağınızı görürsünüz. Bu da tamam, bunu da cebe koyuyoruz. Buna da problem yok. Ama şunu, en problemli kısım şu. Rusça bilmiyorsunuz ve e, Rusya'ya gelmek istiyorsunuz. Türkiye'deki işinizle ya da Türkiye'deki ortamınızla Rusya'daki ortamın ne olacağını kestiremiyorsunuz. E, bu yüzden de geleyim mi gelmeyeyim mi kararsızsınız. Burada ne yapmak lazım? Benim en çok tavsiye verebileceğim konu şu. Arkadaşlar burada da eşinizin durumu çok ön plana çıkıyor. Şimdi siz Rusça bilmiyorsanız buraya geldiğinizde dil öğrenmek için sizin belli bir süre zamanınız gidecek, belli bir süre çalışamayacaksınız. Maddi durumunuz bunu karşılıyor mu? Sizin ya da eşinizin, fark etmez. Yani buraya geldiğinizde e, uzun bir süre çalışamayacağınızı hesap edip maddi durumunuzun bunu karşılayıp karşılamayacağını düşünmeniz lazım. Sizin ya da eşinizin, fark etmez. Onun haricinde e, gelip mesleğiniz de önemli. Şimdi ne iş yapıyorsun? Şimdi aşçı dünyanın her yerinde aşçıdır arkadaşlar. Yani Türkiye'de de aşçıdır, Rusya'da da aşçıdır. Gelirsiniz, iş bulmanız kolay olur. Ee, ya da ne bileyim başka ne diyebiliriz bu, bu tarz böyle hani araba tamircisi. Dünyanın her yerinde araba tamircisidir. Yani sen Ford ustasıysan, Ford'da çalıştıysan Rusya'da da Ford var. Gelirsin burada da herhangi bir atölyede kendine iş bulabilirsin. Ama diyelim ki senin böyle çok bariz bir mesleğin yok. E, nedir? Hizmet sektöründe çalışmışsın Türkiye'de. İşte restoranda çalışmışsın e, ya da işte mağazada çalışmışsın ki Türkiye'de çoğunluk bu şekilde çalışıyor. Hizmet sektöründe çalışıyor. E, geldiğinde buraya iş bulman o kadar kolay olmayacak. Dil öğrensen de o kadar kolay olmayacak. Çünkü bu tarz işlerde e, iletişim kurman çok önemli. İyi şekilde iletişim kuramazsan bu, bu tarz iş bulamazsın. Zorlanırsın. İş bulman daha da zorlaşır. Bunların hep bütün faktörleri göz önünde bulundurmanız lazım. Ha şöyle bir durum vardır. Eşinin maddi durumu ya da ailesinin maddi durumu iyidir. Kendi iş yerleri vardır ve sen geldiğinde hemen orada çalışacaksındır. E düşünme derim, hemen çık gel. Gelirsin, çalışırsın, rahat rahat e, hayatını yaşarsın. Çünkü çalışma koşulları saatler açısından Rusya'da daha rahat.
Yani bunları hep de düşünmeniz lazım. Ama yok, eşinizin ailesinin maddi durumu iyi değil. E sizin de maddi durumunuz iyi değil. Ben Rusya'ya giderim ve orada iş bulur, hayatımı kurtarırım mantığıyla geliyorsanız gelmeyin. Çok büyük pişmanlık yaşarsınız. Çünkü buraya gelmeniz, iş bulmanız çok uzun sürer ve ciddi problemler yaşarsınız. Yani güzel olan mesela ilişkiniz iyi gidiyorsa o ilişkiniz bile bozulur diye ben düşünüyorum. Yani demem o ki değerlendirmenizi iyi yapmanız lazım. Çünkü Türkiye'de de yaşayabilirsiniz. Eğer sizin Türkiye'deki işiniz iyiyse, eşiniz Türkiye'ye geldiği zaman hani hanginizin kaybedeceği iş daha iyi, ona bir ona o ekonomik koşullara da bir bakmak lazım. Yani Türkiye'de işiniz iyiyse ne olabilir? Türkiye'de doktorsanız Rusya'ya gelmeyin arkadaşlar. Ne işiniz var Rusya'da? Anlatabiliyor muyum? Ya da e, bu tarz meslekler, avukatsanız Türkiye'de işleriniz yolunda gidiyorsa zaten ben düşünmüyorum böyle bir hani böyle bir mesleği olan birisinin e, ülke değiştirme isteği varken hani Rusya'yı düşünmez diye tahmin ediyorum. Hani Avrupa ülkeleri belki olabilir ama işte Almanya'dır, Fransa'dır vesaire Rusya'yı düşünmez diye düşünüyorum ama hani bıktıysanız da bazı şeylerden ve e, ülke değiştirmek istiyorsanız da e, Rus, Rusya ile ilgili bu söylediklerimi iyice değerlendirin. Çünkü diğer türlü e, ciddi anlamda problem yaşarsınız. Türkiye'de işiniz daha iyiyse, e, koşullar daha iyiyse eşiniz Türkiye'ye gelsin. Türkiye'de yaşayın. Evet arkadaşlar, benim e, bu konularda anlatabileceklerim bu kadar. İşte istatistikleri verdik, yaşamları verdik. Dediğimiz gibi yani Türkiye ile Rusya arasında öyle çok dağlar kadar bir fark yok. Dediğim gibi Türkiye'de mi yaşamalıyım, Almanya'da mı yaşamalıyım sorusunun cevabı çok net. Almanya'yı seçmelisiniz. Yani ben olsam öyle yaparım. Ama Türkiye'de mi yaşamalıyım, Rusya'da mı yaşamalıyım sorusunun cevabı çok muğlak. Biraz daha sizin kendi e, Türkiye'deki durumunuza ve Rusya'ya geldiğinizde nasıl olacağınıza bağlı. Bu da biraz eşinize ve onun çevresine bağlı. E, dediğim gibi benim Rusya'ya gelme tercihim tamamen çalışma saatlerinin uzunluğuydu. Artık Türkiye'de ben bıkmıştım bundan. Ben Türkiye'de e, en son işim özel bir şirkette bölge müdürü olarak çalışıyordum. Maaşım iyiydi, bana sundukları koşullar e, iyiydi. Ama çalışma süresi çok uzundu. on iki saat, on üç saat artık yani daha fazla bu şekilde çalışmak istemedim. Ee, ve maddi durumumuzda, imkanımızda el verdiği için yani bir, bir uzun bir süre çalışmasak da problem yaşamayacağımız için Rusya'ya gelmeye, en azından burada bir şeyleri denemeye biz karar verdik ve geldik. Şu anda da ben bu durumdan mutluyum. Burada olmaktan e, mutluyum. Herhangi bir problem yok. Benim için her şey yolunda gidiyor. Ama dediğim gibi herkes için böyle olmayabilir. İyi değerlendirmeniz gerekir. Biraz da e, yaşam tarzından bahsedelim. E, yaşam tarzınız e, nasıl, rahat mı Rusya'da ya da Türkiye'de filan? Bundan bahsedeyim. Rusya'da daha rahat tabii ki. Sizin de tahmin edebileceğiniz üzere. E, Rusya'da hiç kimse, yani mesela Türkiye'de yaşanan olayla örnek vereyim ki anlaşılır, anlaşılır olsun. Rusya'da hiç kimse otobüste ya da minibüste mini etek giydiğiniz için sizin yüzünüze tekme atmaz. Yahut da Rusya'da hiç kimse türban takıyorsunuz diye, başınız kapalı diye sizi gerici olmakla, yobaz olmakla suçlamaz. İnsanlar sizin sizi dış görüşünüzle Eleştirmezler. Kimse de bunu umursamaz. Sadece sizinle eğer arkadaş olduk, arkadaş olduğunuzda sizin insanlığınıza yönelik bakarlar. Yani dininiz, mezhebiniz ya da giyim kuşamınız burada önemli değildir. Burada sizin insanlığınız önemlidir. Kimse kimseyi daha fazlasıyla mezhebiyle, diniyle yargılamıyor. Ben burada Rusya'da kaldığım süre boyunca hiç kimse, tanıştığım insanların hiçbirisi bana hangi dine ya da hangi e, mezhebe mensup olduğuma dair herhangi bir soru sormadı. Hani Türkiye nerede, nere, nerelisin? Türkiye'liyim. Kimse bana Müslüman mısın diye bir soru sormadı. Tanıştığım Ruslardan hiçbiri. Bana bu soruyu bir kişi sordu. O da e, üniversitede okuduğum okulda Mısır'dan gelen Müslüman arkadaş, Müslüman kardeşimiz o sordu Müslüman mısın diye. Yani bir tek onu ilgilendirdi. Onun haricinde burada tanıştığım Rusların hiçbirini ilgilendirmedi. Benim Müslüman olmam ya da olmamam. Yani kimseyi ilgilendirmiyor burada. Hayat tarzınızı gayet rahat bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Bu açıdan tabii ki Rusya bir adım önde diye düşünüyorum. Onun haricinde başka bir şeyler anlatmak istemiyorum. Hani insan karakteri, insanlar şöyledir, böyledir gibisinden böyle bu tarz şeyler anlatmak istemiyorum. Çünkü insanlar her yerde farklı. Yani iyi insanlar her yerde var, kötü insanlar her yerde var. Rusya'da da iyi insanlar var, kötü insanlar var. Hareketlerine dikkat dikkat gösteren, nazik, kibar olmaya çalışan insanlar var. Kaba, kaba olan, bunu önemsemeyen insanlar var. Türkiye'de de var, Rusya'da da var. O yüzden buranın insanı böyledir işte. Mesela şunları ben pek doğru bulmuyorum. Bazı izlediğim YouTube videolarında işte Rus insanları soğuktur. İşte ne bileyim gülmezler vesaire gibi. Ben gelmeden, Rusya'ya gelmeden önce izlediğim videolarda hep böyle şeyler buldum. İşte soğuktur, yardım etmezler, işte yüzünüze gülmezler vesaire gibi hep böyle şeyler duydum. Ama ben Rusya'ya geldiğimde burada tanıştığım insanlar, ben hiç soğukluk görmedim. Kimle tanıştıysam belki benden de kaynaklanıyor olabilir bilmiyorum ama genelde sıcak karşılandım. Yani dil bilmediğim halde bile insanlarla o sıcak iletişimi kurmayı başarabildim. Belki benden kaynaklanıyor. Belki e, yani girdiğim ortamda neticede birisi aracılığıyla girmiş olduğum için e, öyle olabilir. O yüzden böyle bir genelleme yapmak e, doğru bulmuyorum. Rus insanı soğuktur, Türk insanı sıcaktır, işte Ruslar kabadır, Türkler kibardır gibi bu tarz bir genelleme yapmaya gerek bulmuyorum. Doğru da bulmuyorum. O yüzden dediğim gibi her yerde iyi insan var, kötü insan var. Rusya'da da bu durum geçerli. İyi insanlarla karşılaşmanızı e, temenni ederim. Anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Şu konuyu tekrar söylemek istiyorum. Eğer evlenip de gelecekseniz ve diliniz yoksa, belirgin bir mesleğiniz de yoksa şeyi düşünmeyin. Yani burası bir Almanya gibi değil, Avrupa ülkesi gibi değil. Gittiğinizde her şeyi öyle çok rahat bir şekilde hayatınızı yoluna koyamazsınız. O yüzden Rusya'ya bu şekilde gelecekseniz, belirgin mesleğiniz ve diliniz yoksa eşinizin Rusya'daki maddi durumuna ve sizin yani kendi maddi durumunuzu iyi değerlendirin. Ona göre seçiminizi yapın. Sonraki videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz, bu zamana kadar izlediğiniz videoların aksine farklı bir şeyler bulduysanız ve işinize yaradıysa, yani bakış açınızı değiştirebildiyse benim için en önemli olan şey bu. Bunu yapmaya çalıştım. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Paka paka.